Arkadaşlar selamlar. Bugün U S D Japon yeninde aldığım bir işlemi göstereceğim. Genelde e, Twitter'dan takip ediyorsanız zaten işlem aldığım işlemlerin stratejileri genelde aynı. E, fiyat bullish bir trendde ise e, son satış hareketini, yani genelde son e, satış hareketini alıyorum. Burada refine etmeye e, çok fazla bakmadan önce, yani refine ediyorum ama refine'den önce son satış hareketini genelde alıyorum. E, daha sonra refine ediyorum. Fiyat geldiği zaman, içeri girdiği zaman, akümüle olmaya başladığı zaman refine ettiğim bölgeyi belirliyorum. Daha sonra bu bölge içerisinde iki kırılımı alıp sonra tekrar buraların içerisinde, e, bu bölgelerin içerisinde alıcıların, daha doğrusu alıcıların mitige etmesini beklediğim bölgelerden de işleme giriyorum. Bunu e, higher time frame'den lower time frame'e inene kadar yapıyorum. Şimdi U S D Japon yeni zaten bildiğiniz üzere bir yaklaşık bir, bir buçuk senedir falan süper bullish. E, özellikle son e, altı aydır süper bullish devam ediyor. Şimdi son bu hareketlerde likiditenin, e, likidite ile ilgili düşüncemi okuduysanız anlamışsınızdır. Likidite bana göre bu yükseklerde yaratılır. Yani şurada belirttiğim gibi eğer bir bullish trend varsa likidite yukarıda oluşturulur, mitige edilir ve alınır. Ya bunun mantığını uzun uzadıya anlatmak istemiyorum. E, daha sonra bir yayında ya da YouTube videosunda anlatacağım açıkçası. E, şimdi bana göre likiditenin yaratıldığı yer burasıydı. Market burayı kırdıktan sonra, bu likiditeyi aldıktan sonra e, aşağıda bıraktığı sekiz saatlik bölge vardı. Özellikle bunu bekledim. Yeni likidite çalıştırılmadan önce burayı bekliyordum. Şimdi e, bu bölgeden önce bu bölgeyi çalıştırdıktan sonra yine aşağı bölgelerdeki satış mumlarını, daha doğrusu satış emirlerini mitige etmeye geldi. Daha e, farklı time frame'lerde buralar daha net görünüyor. Yine satış mumlarını mitige etti. Burayı mitige etti. Devam etti. Daha büyük time frame'lerdeki likiditeleri çalıştırdı. Şimdi ben fiyatı nerede dahil oldum onu göstereceğim. Şimdi artık burayı da buranın likiditesini çalıştırdıktan sonra ben artık bu bölgede, dört saatlik bölgede bu son satışın mitige edilmesini bekledim. Bu satışın olduğu bölge çok geniş bir bölgeydi açıkçası. Yani buradan işleme girmeye çok cesaret edemedim. Çünkü daha derin bir mitige gelebilir diye düşündüm bu bölge içerisinde. Bu bölge önemliydi benim için. Şimdi bu bölgeyi de bu bölgeden aldığı, mitigation'dan aldığı karla alıcılar hareket ettirdi. Yukarıda yeni likidite bölgesi bıraktı. Sonra alt tarafta fiyata girmem için o bir ya da buna ben demand bölgesi diyorum. Daha doğrusu şundan dolayı demand bölgesi diyorum. Bu son satışların, daha doğrusu burada alıp buralarda kar etmek için alan adamların son satışları burası. Yani almak için satan alıcılar bunlar. Buradaki satıcılı bölge, şu mum wickleri üst taraftaki. Şimdi bu bölgeye geldiğin zaman fiyat ne hale geliyor ona bakalım. Ve ben nerede fiyata dahil olmaya çalışıyorum. Fiyat geldiği zaman zaten emir atmıyorum. Bu bölge güzel bir bölgeydi. Alıcılı bir bölge. Şimdi bu bölgeye geldiği zaman ilk önce e, low'umu oluşturan high'lara bakıyorum. Bu low'u oluşturan high burası. Benim önce bunu beklemem gerekiyor kırılması için. Sonra E, fiyat bir impulsif harekette tekrar bir satış gerçekleşiyor. Yeni bir low oluşuyor. Bu low'u oluşturan high burası. Benim ilk impulsif satış hareketim burası. Mitige edilmesini bekleyeceğim bölge ve ikinci onayı alacağım bölge. Şimdi bu onay burada geliyor. Mum kapanışıyla birlikte geliyor. Burada. Burada geliyor. Şimdi benim ikinci hareketim bu sefer impulsif son harekette burası. Bu hareketin de onayı bana burada geliyor. Ben bu hareketlerin her ikisi de benim için valid. E, bu hareketlerin mitige edilmemiş satış bölgeleri. Bu satış bölgeleri yine aynı şekilde burada alıp kar etmek için satan son alıcılar. Yani alıcılara pozisyon satan satıcılar. E, bu mitigation konusu biraz uzun bir konu. Benim için çok önemli bir konu. E, onu daha sonra videoda anlatacağım. E, ikinci bölgede burası ilk e, işleme gireceğim bölge. Burası da ikinci bölge. Şimdi burada bir stopum vardı. Şuradan işleme girdim. Stop oldu. İkinci bölgede yine çok temiz, üzerinde imbalance'ın da olduğu e, benim için çok valid bir bölgeydi. Yani bu bölge. Buradan işleme girdim. Kutunun altı da absorption hakkında gözeterek buraya bir stop koydum. Ve daha sonra e, fiyatı devam ettirdik. E, hedefim neresi? Tabii ki likidite noktası. Yani hedeflediğim yer. Burası sekiz buçuk R falandı. Ben buradan dört R kar aldım. Sonra devamında bıraktım. yüzde ellisini aldım. yüzde ellisini de bıraktım. Nereye kadar? Marketin burada hmm, kırılımını e, gördükten sonra şuradaki e, lower time frame'deki kırılımlarını gördükten sonra bu e, low'u da kaybettiğini düşündükten sonra ben burada e, işlemi kapattım. Yaklaşık yirmi beş R'da falan kapattım. Yani aldığım işlem bu şekildeydi.